Hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Anıl Kubaloğlu hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Hocam, multifokal göz içi lensler nedir?
Multifokal göz içi lensleri anlayabilmek için kısaca lensler hakkında bilgi vereyim. Bildiğimiz gibi yıllardan beri katarak ameliyatları olduğumuzda gözün içine bir lens yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Çünkü gözümüzün içindeki lensin de yaklaşık 20 numaralık bir gücü var. O güç kaybolduğunda yerine bir şey koymazsak çok kalın gözlüklere ihtiyacımız duyuyor. Ve yıllardır koyduğumuz lenslerin tek odaklıydı ve biz hasta genellikle uzağı iyi görmek istediği için gözün içine bu lensleri yerleştiriyorduk. Ancak günümüzde ihtiyaçlar değiştiği için gerek tabletler, cep telefonları, kompütür gibi yakını gerektiren işler çoğaldığı için insanların yakını görme arzusu, özellikle görme arzusu çoğaldı.
Daha fazla yoruyoruz.
Teknolojideki gelişmelerle birlikte son 10 yıldır bu trifokal ya da akıllı lens dediğimiz bu multifokal lenslerle artık gözlüksüz uzağa, yakını ve ara mesafe dediğimiz uzak masaüstü bilgisayarları görebilmek mümkün hale geldi. Yani aslında multifokal çok odaklı anlamına geliyor. Bizim ameliyattaki amacımız da gözlüksüz olmayı vaat eden lenslerden bahsedebiliriz.
Hocam ameliyatı konforlu mu? Yani onu bir ayrıntılı anlatsanız çünkü biz korkuyoruz.
Şimdi şöyle, belki yıllardır yaptığımız katarak ameliyatları normalde göze küçük 2 milimetrelik bir kesiden girilerek yapılan bir ameliyat. Günümüzde yine lazerler de bu ameliyatlarda kullanılıyor. Ameliyat yaklaşık 10 dakika süren, damla anestezisiyle yapılabilen bir ameliyattır. Ameliyattan sonra da bir gün sonra normal hayatınıza dönebiliyorsunuz. Yani ameliyat açısından hastaların bir saatlik bir zamana ihtiyaçları var. Hastaneye gelmesi, gözünün hazırlanması ve ameliyat çok kısa süren, herhangi bir narkoz gerektirmeyen ameliyatlar tarzında gerçekleşiyor günümüzde.
Hocam herkesin korktuğu şey, yani Allah korusun göz bu. Hani kötü bir şey olma olasılığı var mı?
Şimdi bu olmasın diye teknoloji tabii ki güvenliği son derece üst düzeyde tutuyoruz. Çok haklısınız. Çünkü gören bir göze ameliyat yapmak oldukça tabii ki riskli. Dolayısıyla bu ameliyatı o yüzden yıllardır bunun eğitimini almış doktorlar tarafından yapılıyor. Bir de bu ameliyatın bazı safhaları sizinden daha sizin yeteneğinizin dışında teknolojiyi de kullanıyoruz. Burada mesela bu femtosaniye dediğimiz ameliyatlarla göze gireceğimiz ve lensteki kesileri bir ışık yapabiliyor 10 saniyede. Yani bir ışık, düşünün ki hayalet bir ışık gibi düşünün. O ışık istediğiniz kesileri yapabiliyor. Sizin artık içeride belli bir şekilde tecrübenizle çalışmanız gerekiyor. Tabii ki çok ciddi tecrübe gerekiyor, donanım gerekiyor. Gerek ameliyat öncesi hazırlık, lenslerin hesaplanması, ameliyat işlemi ve ameliyattan sonraki bakım. Bir de ameliyatlardaki bu risklerin başında her zaman için biliyorsunuz enfeksiyon tüm ameliyatlarda bir risk faktörüdür.
Hı hı.
Onu azaltmak gerekiyor. Bu anlamda da göz için özel hazırlanmış antibiyotikler var. Ameliyat bittiğinde gözün içine bir antibiyotik veriyorsunuz ve bu antibiyotik enfeksiyon riskini böyle 50 binde, 100 binde 1'e kadar düşürmüştür. Yani steril ortamlarda donanımı yeterli ve temizlik koşullarını, hijyene çok dikkat edildiğinde yapılan ameliyatlarda bu risk neredeyse ihmal edilecek kadar az olduğunu söyleyebilirim.
Hmm. Peki hocam bu ameliyatlar kimler için uygundur?
Şimdi ameliyatta aslında iki büyük grubumuz var. Bunlardan bir tanesi bildiğimiz kataraklar. Yani bu insanlar yaşlılık nedeniyle ya da başka bir nedenle görmeyen hastalar. Zaten bunlar ameliyat olmak zorundalar. Ameliyat yapmak zorundasınız. Ameliyat yaparken sadece bizim tercihimiz hastayı dinlemek, istek ve arzusuna göre hareket etmek. Mesela bir hasta şunu diyebilir: ben ameliyat olacağım, sonrasında ben okuma gözlüğünü kullanabilirim dediğinde o zaman tek odaklı lens tercih ediyoruz. Ya da başka bir hasta diyorsa ki ben ameliyattan sonra madem bir ameliyat oluyorum artık gözlükten kurtulabilir miyim?
Ha.
O zaman diyoruz ki biz evet gözlükten kurtulabilirsiniz dediğimizde bu trifokal lensleri kullanıyoruz.
Bence de hepsi gözlük.
Multifokal, trifokal aynı anlamda kullanıyorum, çok odaklı. Bunu yapabiliyoruz. Birinci grup katarak hastaları. Bunlar ameliyat zorunlu hastalar.
Hmm.
Diğer bir grup hasta var ki 45-50 yaşına gelmiş yakını göremeyen hastalar. Biliyorsunuz ki siz de sürekli izlersiniz. Normalde belli bir yaşa gelince insanlar bir şey okumak istediklerinde bir gözlük ararlar. Bulamadıkları zaman arkadaşının gözlüğünü alıp hani onu da görebilir miyim diye bakabilirler. Yani yakını göremeyen hastalar. İkinci grup aslında daha büyük bir grup. Bunlar sağlıklı insanlar. Artık hem çok fazla doğada zaman geçirmek istiyorlar, spor yapmak istiyorlar, işte telefonunu her dakika görmek istiyorlar. İşte o tür yakını gözlüksüz görmek isteyen hastalar da bizim adaylarımız arasına giriyor. Onlarda da bu tür trifokal akıllı lens dediğimiz lensleri ameliyatlarını yapıyoruz. Yani demek ki 50 yaşın üzerindeki normal birçok insan bunun için aday olduğunu söyleyebilirim.
Hocam hiç o vakit gelmez diyordum ama bizim için geldi ne yazık ki.
Siz çok yani
Yaş 49 hocam, maalesef bize de o sıra geldi.
çok hiç öyle değil. İnşallah güzel görüyorsunuzdur hala.
Peki bu ameliyattan sonra gözlükten tamamen kurtulunuyor mu?
Evet, yani bu aslında çok büyük hasta kesimi, yani neredeyse %100 demek tıbbi olarak doğru değil ama gözlüksüz olmayı vaat eden bir hastaya gözlüksüzlüğü garanti edebiliyoruz.
Ne güzel.
Şöyle diyeyim, çünkü bunu da teknoloji sağladı. Normalde bu lenslerin başarılı olmasındaki en önemli etkenlerden bir tanesi de gözün içine kaç numara mercek koyacağımızı ya da lens koyacağımızı hesaplamasında teknoloji büyük bir mesafe kat etti.
Tabii.
Bunu %98-99 ihtimalle doğru saptayabilen makineler var.
Yanılma payı yok bile yani.
Şimdi hata payı çok az olduğu için bunu yapıyoruz ama diyelim ki bir ameliyat yaptık, hastada küçük bir kusur kaldı. O zaman onu da belli bir süre sonra bu gözlüklerden kurtulan lazerlerle onu düzeltiyoruz. Yani biz bir hastaya sen gözlüksüz olacaksın demişsek sözümüzün arkasında durup bunu sağlayabiliyoruz.
Hmm.
Teknoloji buna imkan veriyor. Ya da tersini düşünelim. Başka bir ihtimalle gözün içine koyduğunuz lensi eğer numarası tutmadıysa Çıkarıp yerine numarasına uygun olarak lensi koyabilirsiniz. Çünkü bir hastanın gözüne bir lens koydunuz. Diyelim ki numara bir numara numarası kaldı. Artı ya da eksi. Çünkü onun hesaplaması kolay. Çünkü bir numaranın hesaplaması yaptığınızda siz de ona diyelim ki bir numara hipermetrop kaldıysa bir numara daha yüksek bir numara lens koyduğunuzda numarası düzelecektir. Yani bu ameliyatlar yaptık, bu oldu, bitti diye bir şey yok. Biz bu ameliyatları tekrar yapabiliriz. İçeridekini çıkarıp yerine yenisini koyabiliriz.
Hmm.
Yani bu imkanların hepsi var. Gözlüksüz olmaya söz vermişsek, yani tüm bunu söz veren meslektaşlarım yapanlar bilirler ki hastaya gözlüksüz olmasını sağlanabilir.
O çizilen yerlerde kendiliğinden mi iyileşiyor, kapanıyor hocam?
Şimdi evet, çok güzel bir, aslında çok mantıklı bir soru.
Bendeki soruya bak, aklıma o geldi.
Şimdi bu gözde ameliyat yaptığımızda katarak ameliyatlarında özellikle göze özel basamaklı kesi dediğimiz bir kesiyle giriyoruz. Yani bir merdiven şeyi gibi düşünün.
Anladım.
Yani normalde ameliyat yaptığımızda ameliyat bittiğinde o üst üste kapanıyor ve kendi kendini örtüyor. Dikiş bile koymuyoruz.
Aa, tabii göze nasıl dikiş konacak?
Yani bu çok ilginç. Yani burada eğer düz bir yeri keserseniz doğru, haklısınız, oradan kaçak olur. Ancak siz onu merdiven basamağı gibi bir kesi, özel kesilerimiz var. Dolayısıyla doku şeffaf bir doku, merdiven basamağı üst üste kapanıyor. İç içe geçiyor.
Peki hocam lensi göze monte ediyorsunuz ya, hemen göz alışıyor mu buna?
Dolayısıyla bitiyor.
Yani
Şimdi lensimizin duyusu yok. Kendi lensimiz gözümüzün rengin arkasında bir disk tarzında, bir UFO gibi bir lens var. Şeffaf. Damar dokusu yok, sinir dokusu yok. Dolayısıyla duyusu yok. Yani içine koyduğumuz lensler biyo uyumlu lensler. Çünkü bunlar,
ben mesela göz alerjim var hocam. Mesela ben normal lens hiç takamıyorum. Bir kere denedik bir film için. Kıpkırmızı oldu gözüm. Direkt çıkardım.
Ben de kullanıyorum hocam normal.
çok haklısınız. Nedeni şu, bu yüzeyde çok fazla duyu hisleri var. Bu gözün içinde olmadığını söyledim. İçeride asla lensin tolere etmeme, alerji yapma ihtimali sıfır.
Heh.
Bunu söyleyebilirim çünkü önümüzde de milyarlarca örnek var.
Hmm.
Çünkü biliyorsunuz katarak ameliyatları 1950 yıllardan beri yapılıyor ve her yıl dünyada milyonlarca milyonlarca göze katarak ameliyatı yapılıyor. Dolayısıyla bu kullanılan materyal akrilik bir materyal ve bu inert, yani vücut için herhangi bir alerji oluşturmuyor ve gözün içindeki lensin de duyusu, ağrı hissi olmadığı için bununla ilgili hiçbir sorun yok.
İyi bak.
Hmm.
Yani sonuçta bu akıllı lensler normal kullandığımız lens platformunun, düşün ki materyalinin yeni bir işleyiş tarzı gibi düşünebilirsiniz. Yani çok odaklılık yaratma prensibi üzerinden devam ediyor.
Peki bir şey daha soracağım. Ondan sonra izleyici sorumuza geçeceğiz.
Tabii ki.
Uzak veya yakını görmemeyle hani bir gözlükler var ya, hem uzağı hem yakını gösteren. Bu lenslerde de öyle bir şey var mı?
Doğru. Aynı mantıkla aslında. Şimdi bilirsiniz ki böyle özellikle yine 50'li yaşlarda insanlar uzak ve yakını göremedikleri zaman progresif cam dediğimiz bir cam kullanırlar. Yani gözlük camının içinde uzak ve yakın mesafe gibidir. Bu lensler onun daha da gelişmiş bir modelidir. Geçişlidir ve işte aynı anda hem uzağı hem yakını hem ara mesafe hepsini gösterebiliyorlar. Mantık o mantıktan geliyor.
Peki hocam.
Sene başından beri dinliyoruz ama işte.
Cesaret yok hocam. <laughs> Kerim Bey demiş ki 60 yaşındayım. Kataraktım var. Göz içi lens yaptırmak istiyorum ama ağrı ve şişlik olmasından korkuyorum.
Ya böyle bir ihtimal yok, kesinlikle yok.
Yok değil mi?
Yani ağrı dediğimiz şöyle, ameliyat sırasında ağrı hiç olmuyor.
Hı.
Çünkü ameliyatı damlayla, özel uyuşturucu damlalar var. Bu damlalar ağrıyı kesiyorlar.
Hocam bir şey soracağım. Şimdi herkesin aklına takıldı. Bizim Alişan'la <laughs> bir 8-9 aydır niyetliyiz ama.
Tabii ki.
Şimdi böyle yattınız. O göz yani hani mesela ben kalçadan bile iğne olurken gözümü çeviririm, kafamı çeviririm. Ha, gözün içine bir şey girecek ya, o göz nasıl oynamıyor?
Şimdi belli bir oynaması bizim için bir sorun yaratmıyor. Ama şimdi ameliyat yaparken tabii ki biz bunu bir damlayla yapıyoruz. Ya da çok fobisi olan, karanlıktan, örtüden korkan bir insan olduğu zaman onların tabii ki bayılması gerekebilir. Ama normal diyelim ki sağlıklı bir insan, biraz sakin, damlayla yapıyoruz. Şöyle, ameliyat yaparken sizin yanınızda bir anestezi doktoru oluyor, size yatıştırıcı veriyor. Verilen yatıştırıcılar sizin ruh halinizi o kadar değiştiriyor ve güveninizi değiştiriyor ki o duyguların hiç olmuyor. Yani sonuçta doğal haklısınız.
Ha, korku olmuyor yani.
Biz onların hepsini hesaplıyoruz. Yani ameliyata girip buraya yattığınızda, şuraya ameliyat masası düşünün. Yattığınızda yalnız değilsiniz. Başınızda sizin o kalbinizin ritmini, nabzınızı hepsini izleyen bir anestezi doktoru var ve damar yolunuz açık ve oradan size bir yatıştırıcı veriyor. O yatıştırıcıyı aldığınızda moraliniz düzeliyor, kaygılarınız gidiyor ve siz çok rahatsınız. Yani o yüzden bunların hepsinin planlaması yapılıyor. Ve ameliyat sırasında hatta bazen biz size şuraya bakın diye yönlendirebiliyoruz. Bakmanızın bir riski yok. Yani o yüzden tehlikeli değil, ağrısız oluyor. Ama işlemden sonra beyefendi dediği şu olabiliyor. 2-3 saat sanki gözünüze toz kaçmış gibi batma hissiniz oluyor. Bu
He.
Birkaç saat.
birkaç saatte hepsi bu.
Serpil Hanım demiş ki hocam, oğlum 3 yaşında, özellikle fotoğraf çekilirken sol göz içeri bakıyor. Şaşılık olabilir mi? Tedavisi gözlük mü ya da nasıl tedavi edilir?
Şöyle, yani böyle bir hasta varsa şüphesi olması bile yeterli. Mutlaka bir göz doktoruna, en yakın yerdeki göz doktoruna giderse muayene olması gerekir. Eğer bu hastanın gözlük ihtiyacı, bir kayması var mı? Birincisi soru bu. Eğer kayması varsa gözlük ihtiyacı var mı? Bunu öğrenir ve bu sayede doktor gerekli tedavileri yapacaktır. Geç kalmamak lazım çünkü tembellik riski olabiliyor. Bu hastamızın tabii ki var ama geç kaldığınız zaman tembellik diye bir şey var.
Artık şaşılıkla ilgili zaten tedavi var değil mi hocam?
Çünkü o göz, iki göz birlikte görmediği zaman kayan gözde tembellik olacaktır. O da gelecek için önemli.
Hmm.
O yüzden mutlaka bir göz doktoruna danışmalarını tavsiye ederim.
Hocam yaz geliyor, çok güzel bir soru. Kübra Hanım demiş ki göz içi lens tedavisi deniz sezonundan önce mi yapılmalı?
Çünkü çok yoğun çalışıyorum. İyileşmesi ne kadar sürer demiş.
Tamam. Genellikle 2 hafta denize girmemelerini tavsiye edebiliriz. Kimisi bunu bir ay olarak değerlendirebilir meslektaşlarım. O zaman bir deniz tatili düşünüyorsa yani 2 hafta gibi bir önce ya da tatil sonrası yapılabilir ama işe dönüş açısından bir gün sonra çalışabilir. Yani demek ki deniz havuz tatili yapacaksa 2 haftada önce yapılmalı ama normalde işlerini bitirdikten sonra ameliyattan bir gün, 2 gün sonra işine rahatlıkla dönebiliyor.
Peki bir soru daha var hocam.
Peki hocam.
3 derece miyopum var. Korneam ince olduğu için lazer ameliyatı yapmadılar. Başka bir tedavisi var mı?
Şimdi evet var. Bu hastamız genç bir hasta anladığım kadarıyla. Bizim 45-50 yaş çok farklı bir grup. Biliyorsunuz genç hastalarda bir gözlük taktığınızda hem uzağı hem yakını görebiliriz.
Hı hı.
Yani bizim çünkü gözümüzün içindeki merceğimiz elastiktir. Aynı balon balığı gibidir. Yakına baktığımızda şişer. İçerideki merceğimizin gücü artar. Yakına baktığımızda incelir ve o yüzden uzağı net görürüz. Yakında da yakını net görüyoruz. Sürekli dinamiktir. Ama 40'lı yaşlardan sonra o elastikiyet kaybolduğu için bizim yakın gözlük ihtiyacımız doğar. Demek ki o zaman eğer hasta genç bir hastaysa, lazer olamıyorsa bu no touch lazer olabilir ya da alternatif olarak göz içine fakik lens dediğimiz kendi lensimizin üzerine ilave ettiğimiz kontak lens benzeri ürün var. Yani bir lens var. Kontak lens kullandı hanımefendi biliyor. Bunun aynısının çok daha incesini renkli kısmının arkasına konuyor. Bu sayede o kişinin gözlüklerinden kurtuluyor. Eğer 50, hayır, ömür boyu duruyor.
Bu takıp çıkarılan bir lens mi yoksa o da mı ömür boyu?
Ama hasta 50 yaşında olsaydı, 60 yaşında olsaydı şöyle olacaktı. Uzağa göremiyorum, yakını da şu gözlük değil, iki gözlüğü olacaktı. Bir uzak yakın. İşte o zaman ona akıllı lens tavsiye ediyoruz. Demek ki genç hastalar sadece lazer oluyorlar ya da fakik lens oluyorlar. Fakik lenste gözün renkli kısmın arkasına koyduğumuz bir lens, göz uygunsa artı 10'dan eksi 20'ye kadar hepsini düzeltebiliyoruz. Ve 6 numaraya kadar astigmat, yani bir hasta geldi 15 numara miyopu var, 4 astigmatı var, sıfırlamak mümkün. Birebir, hem de hiç numara kalmadan.
Harika.
Hep sorular aynı işte, ne kadar sürede iyileşilir, günlük hayat.
Hocam en önemli soruyu soruyorum. Çok pahalı bir işlem mi bu? <laughs> Ve sigorta karşılıyor mu?
Şöyle, yani tüm bilebildiğim kadar tüm dünyada bu mercekleri, yani ameliyatları karşılıyor sigorta şirketleri. Fakat bu lens farkını hastalar kendi karşılıyor bilebildiğim kadarıyla. Nedeni de şu, biliyorsunuz mesela normal bir gözlük almak istediğinizde tüm sigortalar bunu karşılar.
Evet.
Uzak yakın gözlüğü. Ama biz progresif cam yaptıracağım derseniz o farkını ödüyorlar hastalar.
O zaman ekstraya giriyor.
Ha, farkı ödeniyor.
Sigortalar ameliyat ödüyorlar. Katarak ameliyatını ödüyor. Ama bu trifokal lensin farkını hasta ödüyor. Ama o kadar çeşit lens var ki 20'ye yakın platformda lens var. Her hastanın ihtiyacına göre küçük farklılıkları var. Biz ona göre karar veriyoruz. Yani hastanın muayene edip ihtiyaçlarına göre lens markasını tercih ediyoruz ve ona göre de hastada bir fark doğuyordur.
Peki.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Siz
Kısa bir reklam.